Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Birçok soru geldi. Hepsini toparladık bir arada. Çok önemli bir konudur. Hamile kadından emziren kadının oruç tutma hükmü. Bu kişiyle ilgili birçok soru var. Evet, bunların oruç tutmayla hükümleri nedir? Bunlar alimler bu konuda çok ihtilaf etmişler. Bunu inşallah orta yoldan iki tarafında görüşünü ve racih olanı söyleyeceğiz. Birincisi alimler diyorlar ki hamile kadın ve emziren kadının iki tane haleti var. İki durumu var. Birincisi oruç ona etkilemiyor. Yani hamile kadın oruç tutsa tutmasa aynendir. Yani emziren kadın oruç tutsa tutmasa aynendir. Korkusu yoktur. Ne karnındaki çocuğa ne kucağındaki çocuğa etkilemiyor. Sütü geliyor vesaire. Hiçbir şey yoktur. Güçlüdür, kuvvetlidir. Elhamdülillah. Burada üzerine vacip olan orucunu tutması lazım. Caiz değil orucunu bozsun. Evet, bu birinci hale. Bunda bir işkal yoktur. Bunda ihtilaf da yoktur. Yani gücü var iken hanım, kadın tutabilir. İster hamile olsun, ister emziren olsun. Fark etmiyor. İkinci mesele ki bunda ihtilaf var. Diyor ki bir kadın hamiledir. Yen çocuğu var, emziriyor. Korkuyor çocuğun üzerine. İster o çocuk karnında olsun, ister kucağında olsun. Karnında olsa yemek yemese o çocuk zayıf düşer. Bir de kadın kendisi zayıf düşer. Halsızlık olur. Belki ileride tehlike durumu açar. Bu korkudur. Yani de çocuk yemek yemese sütü kesilir, emziremez, çocuğun üzerine korkuyor. Bundan dolayı alimler demişler ki o kadın orucun açabilir. Bir mahsuru yoktur. İftar edebilir. Bir mahsur orucunu bozabilir. Şimdi burada da eğer o zaruri halde değilse iftar etmesi haramdır. Zaruri haldaysa iftar etmesi mubahtır. Eğer zaruri haldaysa iftar etmiyorsa o zaruret da bedenine yani çocuğuna zarar verirse iftar etmesi vaciptir. Oruç tutması haramdır. Bak dinimiz ne kadar güzel bir mesele üzerine parmağını basmış. Şimdi bura kadar tamam. Bundan sonra bunun kefaresi nedir? Burada alimler dört tane belki daha fazla görüşe ayrıldılar.
Yani ihtilaf yoktur aralarında. Ne de? Eğer çocukları üzerine korkurken, kendi üzerlerine korkurken oruçtan dolayı hamilelik emziren kadın iftar edebilir. Bunun üzerine ihtilaf yoktur. İhtilafı ne de yaptılar? Bunun kefaresi ne olacaktır? Bu ne olacaktır? Burada bir görüş dedi ki, alimler dedi ki, bir kısmı dedi, bunun orucu bozar, sonra bir gün yerine olur. O birisi dedi, orucu bozar, bir gün yerine olmaz, bir gün yemek verir sadece. O birisi dedi, bozar, yemek de verir. Dördüncü görüş dedi, ne yemek verir, ne de oruç olur. Serbesttir. Allah affetti onu. Kalem kalkmış üzerine. Her tarafında neyi var? Delili var. Her taraf bu konuda delilleriyle gelmiştir. Şimdi biz o delillere gelsek 5-6 sayfa, 7 sayfa, 10 sayfaya göre her çeşit, her mezhebin delilini saysak bu uzar. Ama bunu isteyen fıkıh kitaplarında bu deliller var. Dört mezhebin görüşü hemen hemen yakındır birbirine. Diyorlar ki oruç bozdu. Korkudan dolayı kadın orucunu bozdu. Ondan sonra ne olacak? Bir fakir doyduracaktır. Bir kısmı ne diyor ki ondan sonra ne yapacak? Oruç olacak, bir fakiri doyduracaktır. Bu iki görüş üzerine dört mezhebin arasında ihtilaf var. Üçüncü görüşte o da diyor ki hiçbir şey vermeyecek. O da bazı alimlerin, muhakkik alimlerin görüşüdür. Ondan dolayı biz hangisini tercih ediyoruz? Allahu alem insan ihtiyatan, bir bayan ihtiyatan ne yapsın? En azından oruç olabilse olsun. Çünkü bunu diyen bir alimler var. Yani o kaç gün bozmuşsa, bir aydıysa da bir ay oruç olur. Bir ayda 30 günde fakir doydurur. Yani de o fakiri doydurmaz, sadece fakiri doydurur. Yen de ikisini yapar. Yen de sadece oruç olur. Yen de hiçbirisini yapmaz. Seçim hakkı o bayandadır. Ama ihtiyatan alsan, gönlüm rahat etmiyor desen bir mezhebe uyabilirsin. Hiçbir mahsur yoktur. Hepsi ehli sünnetin alimleri bu konuda bu meselenin üzerine detaylı yerde tartışmışlar. Hepsi de delilleri var. Delillerini de getirmişler. İşte bir kadın güçlü ise bunun üzerine oruç şarttır. Bir kadın zayıf ise, korkuyorsa o iftar eder.
Onun da üzerine dedik ki iftarı bozar, o günü kaza eder. Yen de o günün yerine bir kefaret verir. Yen de her ikisini de yapar. Yen de hiçbirisini yapmaz. Affolur. Bu da bir görüştür. Dört mezhebin haricinde bir görüştür. Ama hepsinin delilleri var. Hepsinin içtihadi deliller var, istinbati deliller var. Racih olan Allahu alem, Allahu alem racih olan delilleri daha kuvvetli olan nefis daha ona meyyeldir. Hamile, emziren kadın zayıf ise hakikaten onu zorlanıyorsa ne yapacaktır? Yani bu durumdaysa bunu da kuldan Allah'ın arasındadır. Yani edebiyat dediğimiz gibi müftüye, alime, hocaya fetva almak için diğersini yapamam filan. Ama bu kuldan Allah'ın arasında olduğu için daha iyi bilir kul bu ne zaman, kadın ne zaman yapabilir, yapabilmez. Eğer böyleyse o zaman kalem bunun üzerinden kalkmış. Bunu alimler yaşlı insan nasıl oruç olamıyor? Yerine sadece fakir doydurur. Bunun da hükmü buna kıyas edilerek çok doğru ve güzel bir istinbattır. Yani sadece yerine bir fakiri doydursun, içi rahat olur, hilafın da ortasından çıkar. Ve İslam dininde bu türlü hilaflerde kimse kimseye şiddetle inkar edemez. Kimse kimseye de diyemez sen sünnete muhalifsin. Çünkü her tarafın alemi var, her tarafında neyi var? Delili var. Ne hangi meselede birbirlerine karşı çıkabilirler? Bir mesele delilden konuşuyor, o bir mesele içtihadi, yani delili olmadan bir söz söylüyor. O zaman tabii ona karşı çıkabiliriz. Deriz tamam sözün hissi olarak, mantık olarak güzel ise de ama delili olmadığı için bu nedir? Makbul değil. Ama bizim bu görüşte alimlerimiz bunu didik didik şey yapmışlar, ihtilaf etmişler. Bu ihtilaf da aslında bu ihtilaf da rahmettendir. Nikmetten değil. Nikmet ihtilafı ayrılık sağlar, şeytan giridir. Böyle ihtilaflar kolaylık sağlıyor. Rahmettendir, nikmetten değil. Velhamdülillahi Rabbil alemin.